Ben ona oy verdim. Allah'tan kork, namaz kılıyorsun. Cumhurbaşkanı neyin sözünü tuttu? dört yüz elli milletvekiliyle at ana vatanı bu millet sandığa gömdü. Tayyip'i de gömecek. Ama bunun o bir dünyası da var. Tayyip'e ben hakkımı helal etmiyorum. Memleketi mahvetti. Ha bu son senelerde memleketi Tayyip Erdoğan mahvetti. Bu millet ona daha oy vermez. Ayıptır ayıp. Allah'tan korkun, Allah'tan. Ayıptır ya, Allah'tan korkun ya. Bunlar Allah'tan da korkmuyor. Bunlar namaz kılıyor. Ben inanmıyorum bunların namaz kılmasına.
Bu ülke bizim. Biz sen yönet diye seçtik. Biz sana vermedik ülkeyi, tapusunu da vermedik. Ülke bizim, vatandaşın. Ben bu durumdayken şatafat içinde yaşıyorsan bunu sorgularım ben. Zannetmesinler ki bu halk aptal, salak. Herkes bekliyor, uyumuş bekliyor. Elbet sandık önüne geldiği zaman görecek.
Bunlar hepsi yandaş onlar, hepsi yandaş. Allah hakkımızı onlara haram olsun.
E Allah yüz bin defa belasını versin. Gelsin beni tutuklasınlar. Gelsin beni tutuklasınlar. O, o kendi saraylarındaki şeyini bir hesaplasın. On yerde maaş alıyorlar. Emekli on iki buçuk lira maaşla evini geçindirmeye, işte pazarlarda sürünmeye. Nedir ya? Bu memleket bitmiştir.
Geçinemiyoruz. Geçinemiyoruz. Yeter, on iki bin lira para alıyorum. Ne yapayım? Bir doldu. altı yüz lira para verdik. O parayı kendisi yesin.
Lira artışı yaptı. on iki bin beş yüz liraydı, on dört bin liraya.
Sözler söylemiş. Cumhurbaşkanı'na helal olsun. Onu takdir etmek lazım ha. Verdiği her sözü tutuyor. Cumhurbaşkanı verdiği her sözü tutuyor. Sene emekliler senesi olacaktı. Doğru. Zam vermedi dediğini tuttu. Helal olsun. Takdir ediyorum. Ben ona oy verdim. Ama verdiği sözleri hep tutuyor Cumhurbaşkanı. Teşekkür ediyoruz ona.
Her şeye yüzde kırk altı emekli zam verdi.
iki milyon, iki buçuk milyon zam yapıyor. Kendilerine sıra geldi mi? Allah'tan kork, namaz kılıyorsun. Vermediği için doğru. Takdir ediyoruz. Doğru. Vermedi. Doğru. Yalan mı söylüyor? Doğru. Tarihin en güzel şeyini verdi. Ben yirmi beş sene emekliyim, aldım on dört buçuk lira. Kendileri ne alıyor? Bak sonra burada esnafa. Ha? Ne verdi? Ondan sonra da bir de çıkıyor ki biz verdiğimiz sözleri tuttuk. Neyin sözünü tuttun sen ya? Cumhurbaşkanı neyin sözünü tuttu? Ama bunun seçimleri de var. Ondan sonra da çıkıp diyor ki bizi C H P'nin arkasında bıraktı da halk. Ya bırakır ya, daha çok daha bırakır. dört yüz elli milletvekiliyle at ana vatanı bu millet sandığa gömdü. Tayyip'i de gömecek. Ha bunu böyle bulsun böyle. Bak ben gidip oy kullanmadım ona, ben ona veriyordum. Tövbe. Günahımı verirsem namert. Bu milleti bu kadar bunaltmaz. Ne adalet var, ne hukuk var, ne devlet var, ne hukuk var. Ne, ne diyorsun ya? Kapıdan, ön kapıdan gir, arkadan çık. Hani bak, konuşulacak çok sözler var. Adamları suçluyorlar. C H P'yi suçluyorlar. Hırsız diyorsun ha. Sen de ayakkabıda kutularından paran çıktı. Sen kimi suçluyorsun? Ama bu yolun bir daha seçimleri var. Ama nasıl olsa işini geçti karşıya. Bakıyor ki bir daha Cumhurbaşkanlığına koymayacağım. Ben aldım alacağımı. Ama bunun o bir dünyası da var. Ben hakkımı helal etmiyorum ona. Tayyip'e ben hakkımı helal etmiyorum. Eğer varsa ki var. Ben onu seçim tut. Ben ona oy verdim. Gittim ona oy verdim ben. Niye? Beni savunacak diye. Böyle mi savunacak? Bak şunları aldım bak. iki yüz on altı lira. Şunları aldım iki yüz on altı lira. He, he vallahi ha bak. Bak üç parça bak. bir, iki, üç parça. iki yüz on altı lira. Vallahi bak oruçluyum. iki yüz on altı lira para verdim bak. Buyur. Ha alma, alıyoruz, az alıyoruz. Ama bu değil. Memleketi mahvetti. Ha bu son senelerde memleketi Tayyip Erdoğan mahvetti. Bu millet ona daha oy vermez. AK Parti'ye oy verenler hep geri çekildi. Bak seçimlerde emekli olanlar kimse girip oy vermedi ona. Niye vermedi? Onu biliyor.
Maliye Bakanı. Bütçeye dokunuyor. Kendilerinize sıra geldi mi bir gecede yasayı çıkarıyorsunuz. Bir gecede yasayı çıkarıp parayı alıyorsunuz. Ama emekliye geldiğimiz aylarca sürüyor. Ayıptır ayıp. Allah'tan korkun, Allah'tan. Allah var. Bu dünyanın öbür dünyası da var. Bu mal size değil. Bu mal Allah'ın malkını. Bunu bir gün bırakıp gideceksiniz. Bunu unutmayın. Dünyayı iler, dünyayı, daireleri, arsaları, paraları çuvalle götürüyor. Ama emekliye sıra geldi mi dört lira vereceğiz, onu üç liraya düşürelim. Bir yüz daha düşürelim, yüz daha düşürelim. Ayıptır ya, iki lira, iki buçuk lira nedir ya? Yani şunlara verdim ya iki yüz on lira para ya. Ayıptır ya, Allah'tan korkun ya. Bunlar Allah'tan da korkmuyor. Bunlar namaz kılıyor. Ben inanmıyorum bunların namaz kılmasına. Böyle namaz kılmak olmaz. Hazreti Ömer ben komşu açıkken ben dokolamayız diyor. Hangisi diyor onu? Bu millet AK Parti'ye oy verdi. Beğenmediğin C H P maaşlara, aylıklara, emekli maaşlarına oy ver, yani yükseltelim dedi. AK Partilerden bir tane el kaldırmadı. Benim paramla orada oturup para alıyorsun. Allah'tan korkun. Konuşulacak çok şey var ama bakma işte biz de gariban böyle gidiyor.
Bir şey düşünemiyoruz, bir şey alamıyoruz bak. Bir şey alamıyoruz. Allah yardım etsin asgari ücretle çalışanlara. Zor yani.
Doğru söylüyor yani, her şey alamıyoruz çünkü.
Kolay gelsin.
Her şey pahalı. Eşim de çalışmıyor evde. Yani yapacak ne yapayım, yapacak bir şey yok. Borçtan kaçtan yapıyor vallahi. Hep borç, hep karttan yiyor. Ya yapacak bir şey yok.
Hayatımda gel, şimdi bir şey diyeceğim de, hayatımda gördüğüm, elli beş yaşındayım, gelmiş geçmiş bu ülkeye. Bu ülkeyi dibe çeken en büyük hükümetten biri diyebilirim. Yani ben emekliyim. Şimdi şu pazara çıktığınız zaman ihtiyacınızı, yani ihtiyacınızı, bir haftalık ihtiyacınızı bin liraya dolduruyorsunuz. Bundan iki sene önce yüz liraya evin bütün ihtiyaçlarını alabiliyoruz bir haftada. Yani bir hafta pazara çıktığınız zaman. Ama şimdi bin lira. Peki ben emekliyim. on dört buçuk lira alıyorum. Kira vermiyorum evet. Ama kira verdiğimi düşünsenize. E benim torunum var. E ben ona pazara çıktığımda bir, bir, birkaç bir şey alamıyorum. Düşünüyorum. Niye düşünüyorum? Onlar düşünüyor mu? Onlar kimin sayesinde düşünmüyor? Ben seçtim değil mi onu? O bu seçti. Bu ülke bizim. Biz sen yönet diye seçtik. Biz sana vermedik ülkeyi. Tapusunu da vermedik. Ülke bizim. Vatandaşın. Sen orada, yani sizler orada, adını zikretmek istemiyorum. Sizler orada. Ben bu durumdayken şatafat içinde yaşıyorsan bunu sorgularım ben. Ben bir vatandaşım. Sen benim vergilerimle orada çok üst düzeyde yaşıyorsan ben bunu hazmedemem. Ben o bu benim çocuğumun, torunumun, yani bu halkın çocuğunun, torununun geleceğini orada harcıyor ama benim çocuğumun geleceğini gasp ediyor. Beni fakir fakir hale düşürüyor. Kendi orada hala çok güzel bir şekilde yaşıyor. Bu çok büyük haksızlık. Bu topluma da haksızlık, yaşlımıza da haksızlık. Yeni doğan bebeğimiz, inanın, bak yeni doğacak anne karnındaki bebeğimiz vergi borcuyla doğuyor. Bir paket bez, bak bir paket bez dört yüz lira. Bir kutu mama bir hafta gitmiyor bir çocuğa beş yüz lira, altı yüz lira. Neyi sorguluyoruz ki? Halk olarak da zannetmesinler ki bu halk aptal, salak. Herkes bekliyor, uyumuş bekliyor. Elbet sandık önüne geldiği zaman görecek. Zannetmesin ki bu halk uyuyor, uyumuyor. Herkes her şeyin farkında. İnan var ya, okumayanın da farkında. on yaşındaki çocuk da farkında. Çünkü her gün evde siyaset dinliyor. Televizyonlarda başka bir şey yok. Pazara gittiğinde siyaset, markete gittiğinde siyaset, peynir aldığında siyaset, ekmek aldığında siyaset. Her şeye yansımış durumda. Anladın mı? Her şeye.
Ne artışı yapmış? Ya bu ayın bile maaşını bile vermiyor Fazlasını bile vermiyor. Ki faiz yapacaklar, banka yapacak, faizlerini ceplerine sokacaklar. Abla ben fazla konuşmayayım ya. Ben kötü konuşurum ya. Vallahi ben vallahi geçinemiyoruz. Kim dese geçiniyor ki yalan atıyor. O diyenler de hepsi yandaştılar. Paralıydılar, para, para alıyorlar. Köşede tutup beş yüz lira para koyuyor ceplerine, konuşun diyor. Bunlar hepsi yandaş, onlar hepsi yandaş. Allah hakkımızı onlara haram olsun.
Milletin aldığı maaşı yani yirmi iki bin yüz dört ile milletle dalga geçer gibi bir kira olmuş yirmi bin lira. En kötü kira. Adam ne yapacak? iki bin yüz dört lirayla elektriğini mi ödeyecek, suyunu mu ödeyecek, doğalgazını mı ödeyecek, neyini ödeyecek, çocuğuna mı bakacak? Bu verdikleri maaşı milletvekillerine versinler, insanlar susar o zaman. Az bir şey bir şey alıyorsun. Şurası beş yüz lira. Daha yarısını almadım. Nasıl olacak bu? Ben asgari ücretle çalışıyorum. Yani bunu bir milletvekiline versin, insanlar susar. Yani bunu anlatın yani insanlara. Öyle korumalarla onlarla bunlarla gezmeye benzemiyor bu.
Allah bela, e, Allah yüz bin defa belasını versin. Gelsin beni tutuklasınlar. Gelsin beni tutuklasınlar. O, o kendi saraylarındaki şeyini bir hesaplasın. Saraylarındaki yaşadığı o yandaşlarına, o bilmem ne şeylerine onları yapsın. On yerde maaş alıyorlar. Emekli on iki buçuk lira maaşla evini geçindirmeye, işte pazarlarda sürünmeye. Pazarcılarda zaten fırsatı bulmuşken serbest piyasa, bilmem ne piyasa, ay, tutturabildiğine. Nedir ya? Bu meyve sebze ülkesi, bilmem ne ülke. O da kalmadı. Tarım da kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Bu memleket bitmiştir. Bitmiştir bu memleket.
Aa, ne yaptı, ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı kızım millete. Ha, görüyor, hiçbir şey almadan dünya para gidiyor. Millete ne yaptı ki? Hiçbir şey yapmadı.
Emekliye, memura hiçbir şey yapılmadı maalesef. Her şey temel gıdaya, ona buna, zenginlere yapıldı. Bize bir şey yapılmadı. Geçinmek zor. Ha şimdi pazara geliyoruz. Ne, ne alıyoruz? Evime ben iki üç aydan beri bir kilo et alamadım. Hadi geçin. Geçinebiliyorsan. Adı emekliyiz. Emekliye ölüm. Bize zulüm, onlara neşe. Başka bir şey yok.
Bunlar hep emekli. Emekli çek. Geçinemiyoruz. Geçinemiyoruz. Yeter, on iki bin lira para alıyorum. Ne yapayım? Ha, bir doldu. altı yüz lira para verdik. O parayı kendisi yesin. on iki buçuk milyona o kendisi yesin.
Çok pahalı, ne yapayım? Allah'ım olsun.
Emekliyiz. altmış beş yaşındayım. altmış beş yılın en kötü yılı. En kötü son beş yılı. Yani durumumuz iyi değil. İnsanlar perişan. Bak geziyorlar işte. Nerede daha ucuzunu alabilirim, nerede daha şeyini alabilirim diye insanlar onun peşine koşuyor. Değişmesi lazım yani. Bu gidip başka biri gelmesi lazım. Tek düşüncemiz o. Başka da çare yok yani. Benim görüşlerim bu kadar.
yüzde on beş yaptı. yüzde on bir de emekli yaptı. Doğru mu? yüzde on bir her şeye yüzde otuz kırk geldi. En az. yüzde otuz kırk geldi. yüzde on mu? yüzde otuz kırk mı? Emeklinin burada ne işi var pazarda? Emekli burada poşetini doldurur gider. Değil mi? Ama bak burada ben pazarcılık yapıyorum. Niye yapıyorum? Demek ki yapmamış. Veya yaptı da bana rast gelmedi. yüzde otuz, yüzde kırk her şeye yüzde kırk zam geldi. E, on yaptı, on beş yaptı. O da yetmedi, bir de meclisten bir iki bin lira artırmaya gitti. Demek ki yapın, yete, yeterli gelmiyor demek ki. Öyle düşünmek lazım. Bilmiyorum, bu yine çok, ayakta duruyorsak yine çok şükür diyoruz. Başka bir şey demiyoruz yani. Ama yeterli değil. Zam zamandan önce bütün televizyonlar enflasyon işte ezdirmeyeceğiz, memur ezdirmeyeceğiz, emekli ezdirmeyeceğiz denildi. Ama şimdi bıçak gibi kesildi. Yani buna bir baksınlar televizyonlar. Şu anda hiç Kimse bahsetmiyor. Niye? Çünkü veri, o zaman vereceğiz diye milleti ümitlendiler ama verdikten sonra da düşürdüler, bıraktılar. Her şey çak gibi kestiler televizyonlarda.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.